Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler.
Değerli izleyicilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugün on altı Şubat iki bin yirmi altı Pazartesi. Kanalıma abone olduysanız, bana desteklerinizi ilettiyseniz hemen vakit kaybetmeden videoma geçmek istiyorum. Sohbetimize geçmek istiyorum dostlarım. Hazırsanız başlayalım. Türkiye'de bu sene beklentilerin üzerinde yağış var, yağış aldı. Topun ağzından adeta son saniyede kurtuluyoruz dostlarım. Barajlarımız boşalıyor, susuz kalacağız derken ki barajlarımız son saniyede doluyor desek yeridir. Güzel yağışlar oldu. Tabii birdenbire yağdığı için bunlar çok yağışlar. Belki buna güzel diyemeyiz ama aşırı yağışlar olduğu kısa zamanda böyle diyebiliriz. Ama sonuçta öyle olduğu halde dostlarım barajlarımız muhtemelen doldu. Hatta bazı barajları açmak zorunda kaldılar. Su baskınları başladı bazı yerlerde. O yerlere de bakıyorum da kim oraya baraj yaptı, hangisi önce yapıldı bilmediğim için öyle diyorum veya kim oraya, e, inşaat izni verdi, yerleşim izni verdi. Bunlar sorgulanması gerekiyor. Sorgulamıyoruz. Herkes menfaatinde, sorgulamayı unuttuk. Zaten sorgulamamayı öğrettiler bize. Sistem öyle. Bir kişiye biat etmeyi, kişilere biat etmeyi gerektiriyor sistemimiz. Hangisi olursa olsun arkadaşlar, hangi taraf olursa olsun hep bir kişiler var farkındaysanız. O kişilere tapıyoruz adeta. O kişilerin her dediğini doğru kabul ediyoruz. Kabul etmeyenleri de dışlıyoruz. E, görüyoruz, izliyoruz. Hepimiz de izliyoruz dostlarım. Şimdiki bilmiyorum nasıl denir, genç çocuklarımız, genç çocuklarımız diyorum ama ergen değiller bunlar. Genç diyemeyiz, çocuklarımız demek zorundayım. on beş yaşında, on altı yaşındaki çocuklar, ergenler ama genç değiller arkadaşlar. E, reşit er, genç değiller. Onu anlatmaya çalışıyorum kelime olarak. Benim anlatmak istediğim o, elbette onlar da genç, onlar da, e, Hem genç hem çocuk hem ergen ama reşit değiller. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bugün Menderes ilçesinde İzmir'in iki kız çocuğumuz boğulmuş arabada arkadaşlar. Hatırladığım kadarıyla birisi on beş yaşında, birisi on altı yaşında. Bu kızlarımızı, bu çocuklarımızı iki tane kuzey ormanlarından kaçmış ayı atmış arabalarına. Gerçekten kuzey ormanlarından kaçmış ayı bunlar. Ve bu kızlarımız da herhalde çocuk olduğu için anlamıyorlar. Ayı olduklarını anlayamamışlar. Öyle diyorum. Ayı diyorum, belki ayıya hakaret olacak ama bu arkadaşlar. Bu kızlarımızın hiç zevki deme yok. Onu anlamadım. Orman ayıları kuzey ormanlarından kaçmışlar. Boz ayı diyebilirsiniz, kara ayı diyebilirsiniz. Ne derseniz deyin arkadaşlar. Gerçekten hiç sempatik tarafı olmayan kişiler. Ben bir kız olacağım. Bunlara sempati değil, antipati duyarım arkadaşlar. Görüyorsunuz ki bu kızlar bunların arabasını arabaya, muhtemelen arabaya bakarak biniyorlar. İçindekine bakmıyorlar. İçindeki hangi ormanlardan kaçmış göremiyorlar arabayı incelemekten olsa gerek. Çok materyalci olmuşuz. Çok materyalciyiz. Hiç de iyi değil. İşte bu kızlar, işte bunlar gençler, bu kadınlar kadın olduğunda, çocukları olduğunda bunlar yetiştirecekler yeni nesilleri. İnsan gerçekten ürküyor, tedirgin oluyor. Gerçi o yaşa geldiklerinde biraz olgunlaşırlar diyorsunuz ama değil. Hepsi öyle olmuyor maalesef. Çünkü etraf öyle. Etraf öyle bir hale gelmiş ki ülkemizde arkadaşlar. Herkes dostlarım, herkes materyalci olmuş. Olmayan dahi olmak zorunda kalıyor burada. Onu anlatmaya çalışıyorum. Mecbur kalıyorsunuz. Ülkemizde çok vahşi bir kapitalizm var ülkemizde. Özal zamanında geldi bu kapitalizm. Hiç de hazır değildik. Rusya ile beraber geldi desek yeridir. Gerçekten Rusya bundan kurtuldu. Rusya çok ağır bedeller de ödedi. Rusya kadınlarını arkadaşlar pazarlamak zorunda kaldı. Her şeyini pazarlamak zorunda kaldı. Rusya'yı o hale getirdiler. Hatırlarsınız doksanlı yıllarda sizler o savaş madalyalarını dahi satın almışsınızdır, görmüşsünüzdür en azından o pazarlarda. Para edebilecek her şeyi getirdiler satmak için evlerindeki üniformalardan tutun, asker üniformalarına, madalyalarına, botlarına vesairelerine her şeyi sattılar arkadaşlar. Çünkü muhtaçtılar. Sattılar. Gerçekten kendilerini dahi sattılar. Öyle diyeyim, bunu hiç gizlemeye etmeye gerek yok arkadaşlar. Böyle bir duruma düşürdüler Rusları. Bizler de o duruma yavaş yavaş gideceğiz, gidiyoruz gibime geliyor veya belki bu olaylar oluyor, farkında değiliz. Belki iç piyasada oluyor bu işler, öyle diyeyim. Veya dışarıda olanları da bilmiyorum. Ruslar da bilmiyordu belki. Bilemeyeceğim nasıl oluyor ama burada hiç Türk halkını, Türk kadınını aşağılamak gibi bir şeyim yok benim arkadaşlar. Öyle bir niyetim yok. Hiç iyi yöne gitmiyoruz. on beş yaşındaki bir kız arabanın içine biner mi? Bunun annesi babası yok mu? Bu kızı arayan soran yok mu? Bu çocuğu arayıp soran yok mu? Ondan sonra biz Epstein şöyle yapmış, Epstein böyle yapmış, onların peşi. Sen burnunun dibindekileri görmüyor musun? Niye görmüyoruz arkadaşlar? Ben, benim kızdığım bu. Epstein'den bize ne ya? Biz kendi iç işlerimize bakalım, kendimize bakalım, çevremize bakalım. Görüyorum burada, çevremde görüyorum. Bilmiyorum, bunların annesi babası yok herhalde diyorum. Veya annesinin babasından bağımsız, yaşı küçük görünüyor. Reşit herhalde bunlar diyorsunuz. Başka hiçbir şey gelmiyor akla arkadaşlar. Gördüğüm, ettiğim kişiler sokakta görüyorum. Bu soğuk havalarda mini etekle geziyorlar ki neyin peşindeler anlamış değilim dostlarım. Bir şeyin peşindeler elbette, biliyoruz hepimiz ama bazı şeyleri söyleyemediğimin de farkındasınız. Bazı şeyleri eğer açık açık söylersem bu defa linç yiyeceğimi de biliyorum. Ama konuşmuyoruz da, konuşanı da böyle şeyleri topluma karşı karalama yapıyor gibi gösteriyoruz. Duymak istemiyoruz böyle, böyle kötü toplumumuzla ilgili şeyleri. E bu defa hasır altı yapılıyor, sümen altı yapılıyor, saklanıyor. Gurur var, itibar var ama gurursuzlukta, itibarsızlıkta e, arkadaşlar Avrupa'yı bile geçip gidiyoruz bu konularda. Bizim buna bir şey, bir çözüm bulmamız lazım. Biz eleştirilmeyi sevmiyoruz. Orta Doğu halkları olarak, Türkler olarak hiç sevmiyoruz. Eleştiren birisi bizden dahi olsa, eğer dışarıdan birisi ise hemen o kişiye karşı cephe alıyoruz arkadaşlar. O Türk toplumuna karşı bilinçli, karalamak için yapıyor diye düşünüyoruz. Hemen savunma pozisyonuna geçiyoruz. Hatta ve hatta saldırı pozisyonunda saldırıyoruz bile. Hiçbir şey söyletmiyoruz. Örneğini vermek gerekirse, örneği bir tane örneği arkadaşlar. Bunu tarihçilerimiz de konuşuyor. Siz de düşünürseniz zaten bulursunuz. İstanbul başkentimiz, imparatorluk başkenti beş yıl işgal altında kaldı arkadaşlar. O zaman da en büyük şehir İstanbul'du. Dünyanın merkezi bir kentti. İmparatorluğun merkezi bir kentti. Türklüğün merkezi bir kentti. Dinlerin merkezi bir kentti yani. Her şeyin merkeziydi.
Ve beş yıl işgal altında kaldık. İngiliz'i, Fransız'ı, Amerikan'ı, bakın Amerikan gemileri bile, Amerikan askerleri bile geldi oraya ve Türk halkını, orada yaşayanları annelerinden emdiği sütü burunlarından getirdiler. Sadece böyle diyorum. Kadınlarımıza sarkıntılık yaptılar. Kızlarımıza sarkıntılık yaptılar. İhtiyarlarımızı kötü davrandılar. Halkımıza kötü davrandılar. Beş yıl sonra çekip gittiler ama o beş yıl boyunca o İstanbul'da yaşayanlar bunları yazıya dökmediler. Bunları tarihe not düşmediler veya düştülerse arkadaşlar sözlü olarak bunlar yapıldı, yazılı hale getirilmedi. İşte böyle utanıyoruz arkadaşlar. Biz utanınca da tarihi başka birisi anlatıyor ve biz de o yanlış tarihe inanıyoruz. Bizler soykırıma uğramış bir milletiz ama tam ters, tersine söylüyorlar, tersini söylüyorlar. Biz soykırım yapmış gibi gösteriyorlar. Çünkü dökmemişiz arkadaşlar. Kayıt etmemişiz. Ettiysek gizlemişiz. Yok etmişiz. Daha neler neler. Şu Piri Reis'in haritasının bulunması bile tesadüf. Öğle yemeği yiyorlarmış üzerinde arkadaşlar. İşçiler almışlar da orada. Öğle yemeği yiyorlarmış herhalde. Domates, soğanı kırmışlar öyle diyeyim, üzerinde yemek yiyorlarmış. O kadar bilinçsiz. Çok çok ama o kadar çok bilinçsiz arkadaşlar. İyi ile kötüyü ayırt edemiyoruz. Bizim hakkımızda birisi eleştirdi mi, kötü eleştiri yaptı mı, olumlu olumsuz öyle demeyeyim, olumsuz yapıcı olsun hiç hiç önemli değil. Yeter ki olumsuz olsun. Duymak dahi istemiyoruz dostlarım. Eğer bu eleştirilmeyi duyarsak kendimizi düzeltmeyi, gitmeyi yolunu, gitme yolunu seçersek bir şeyler olabilir diye düşünüyorum. Birbirimizi anlamaya başlarız. Birbirimizi de anlamıyoruz arkadaşlar. Çünkü önyargılı yaklaşıyoruz. Oturup konuştuğumuz kişi, her gün oturup konuştuğumuz kişi veya her gün gördüğümüz, her gün çalıştığımız kişiyle sohbetimiz bile eğer o diyelim ki biliyoruz onun az çok ne düşündüğünü, neler düşündüğünü ama o, o diyelim ki o kişi ülkemizin başka bir şehrinden, siz bir başka şehrindesiniz. En büyük şehirde yaşıyorsunuz. Öyle diyeyim ki kimse üstüne alınmasın. O kişinin söylediğine değil, bu kişi o memleketten olan bir kişi ne niyetle söyler, diye analiz yapıyoruz. Ön yargıyla yaklaşarak olumsuz olarak bakıyoruz o kişinin. Çünkü oradaki kişiler olumsuz olarak bakarlar. O gözle bakarlar deyip veya yurt dışında olanlar, yurt dışında olan bizden değilmiş hesabını normalleştiriyoruz. Bu ülkede siyasi partilerin tek ortak olduğu konu neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Ve bunu da gerçekten inanarak söylediler. Gerçekten inanarak söylediler. Yurt dışındaki yaşayan Türklerin oy hakkı alınsın ellerinden dediler. Hakları yok dediler. Ülkede yaşamadıkları için buna hakları yok dediler. Yerel seçimler değil ki bunlar. Ülkede hak sahibi herkes. Herkesin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı var. Sen burada yaşıyorsun diye, öbürkü burada yaşamıyor diye o hakkı elinden alamazsınız. Buna hakkınız yok. O kişilerin annesi, babası, çoluğu, çocuğu herkes burada yaşıyor. Onların hakkı var. Bunu sağcısı, solcusu, ortacısı, kenarından olan hepsi sanki sanki anlaşmışlar bununla arkadaşlar. Aynı fikirdeydi. Doğru olarak o kadar inanıyorlar ki çünkü yurt dışından oy ile kaz- gelen oylar ile kazandığını düşünüyorlar iktidarın. Ne olursa olsun o oylar kesilsin biz kazanalım diyorlar. O kadar insanlar doğruyu dahi göremiyorlar. Zaten arkadaşlar ayrımcılık yapıyoruz, memleketçilik yapıyoruz zaten. Nerelisin, oralısın, buralısın. Askerde de aynı, bu iş yerlerinde de aynı. İstanbul'da belki daha çoktur, bilemeyeceğim. Çünkü bütün bütün Anadolu İstanbul'a, İzmir'e, Ankara'ya akmış durumda. Özellikle İstanbul'a akmış durumda. E, orada da görüyoruz zaten. Hatta buralarda bile, küçük yerlerde bile Şuralılar Derneği, Buralılar Derneği görüyoruz arkadaşlar. Bunlar Dayanışma Derneği diye deniyor ama e, dayanışma değil arkadaşlar. Başka bir şey olup çıkıyor onlar. Hepimiz de biliyoruz. Biz bu ülkede yaşıyoruz. Oralılar, Boralılar Derneği diye kurulması hiç benim aklıma, mantığıma arkadaşlar yatmıyor. Oralıyla, buralıyla önemli değil. Başka şeylere evriliyor ve çevriliyor bu konu arkadaşlar. Sohbetimi buraya kadar izleyenlere teşekkür etmek istiyorum dostlarım. Olumsuz olarak değil, olumlu olarak bu sohbetimi alın dostlarım. Bunlar eleştiri, bu şekilde çocuklarımızı, gelecek nesilleri ve kendimizi yetiştirelim. Gerçekten şöyle gördüm, şöyle bir başka bir gözle bakıyorum. Şurada bulunduğum yerde, merkezde arkadaşlar, çocuk parkının olduğu yerde iyi giyimli, makyajlı, hiç önemli değil kim olduğu ama birazcık da kimler bu, bunu yapıyor onu söyleyeyim. Çünkü bu dediğimiz kişiler, böyle görüntüde olan kişiler arkadaşlar kendilerini modern, aydın, eğitimli olarak gösteriyorlar. Değil. Biz görüntüye çok önem veriyoruz. Çocuk parkının olduğu yerde Aydın'ın merkezinde iki tane kadın, muhtemelen yetmiş yaşlarını bilemeyeceğim. Buradaki insanlar da arkadaşlar kendilerinin bazıları bakıyormuş gibi görünüyorlar da elli yaşındaki bir kişi yetmiş yaşında bile gösterebiliyor. Gö-, görünüyor zaten. Tiyatroculardan bile biliyorum arkadaşlar. Dizilerde oynayan, oralarda oynayan. Daha düne kadar, e, genç çocuk rolü oynayan kişi baba dede rollerinde. Abi benden küçükler arkadaşlar ya, dede rollerinde. Çünkü saç baş her şey ağarmış gitmiş. Yani yaş konusunda ben zaten hiç iyi değilim. Neyse, görüntüye bakıyorsunuz. Gerçekten eğitimli birilerine benziyorlar ama o tütün ürünlerini o çocuk parkın, hatta yazıyor orada, tabela bile var. Burada onların tüketilmesi bilmem ne bilmem ne kararına göre deniyor, hatırlamıyorum. Yasak, cezası var deniyor. Onlar o tabelanın yakınında, önünde değil de yakınında o işi yapıyorlar. Bunlar eğitimli, çocuk parkı. Çocukların sesi geliyor orada. Güzel örnek oluyorlar arkadaşlar. Güzel örnek oluyorlar. Şu, ben, belki bilerek yapıyorlar. Çünkü kadınız biz, haklarımız var zannederek, hani haklarını öyle z-, savunduklarını sanıyorlar onlar da. Ellerindeki o sağlıksız şeyi göstere göstere yapıyorlar. Göstere göstere icra ediyorlar diyeceğim. Başka bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Kötü örnek oluyorlar. Kendilerinde o şekilde eğitimli, aydın, artık ne sanıyorlarsa bilmiyorum. Bir şeyler zannediyorlar ama düşündükleri gibi değil arkadaşlar. Diğerleri de aynı, öbür tarafta aynı arkadaşlar. Onlardan da başka örnek verebilirim. Tam tersi, zıtları. O, onlardan çok fazla örnek verildiği için ben o konuya geçmek istemiyorum. Onda, o, onlarla ilgili örnek vermek istemiyorum. Toplumumuzun her kesiminde var arkadaşlar. Öğretmenimizin içinde de var, polisimizin içinde de var, eğitimlimizin içinde de var, köylümüzün içinde de var, şehir, şehirlimizin içinde de var böyle tipler. Ama böyle göstere göstere yapmaları muhtemelen kendi nelerini kendilerini tatmin ediyorlar arkadaşlar. Başka da bunun açıklaması yok herhalde. Ya da birilerinden herhalde sen git burada bugün böyle yap. Çünkü öyle yapıldığını da biliyoruz. Her iki kesimden de veya üç beş kesimden de Bilmiyorum, sen burada git dolaş, bu kıyafetle böyle dolaş, bunları yap, al sana şu kadar para <laughs> diyor olabilirler veya git, bilmiyorum. Ülkemizde her şey mümkün. Artık bunu Finler dahi öğrenmiş, yabancılar dahi öğrenmiş. Turkissa kaikki on mahdollista deniyor. Yani Türkiye'de her şey mümkün diyorlar. Everything is possible in Turkey diyorlar. Türkiye diyorlar. Ne derseniz deyin. Böyle bunu artık herkes öğrenmiş dostlarım. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşelim. Hoşça kalın.